Diyorum. Kamp yapmak için dün gece geldik. Kampımızı attık Hasan Dağı'na. Sabah beş gibi zirveye çıktık. Hasan Dağı'nın zirve noktasına ulaştık. Sabaha karşı arkadaşlarla beraber yavaş yavaş aşağıya indik. Hava iyice soğumaya başladı. Ayaz var. Bugün öğleden sonra ikindilere doğru çadırlarımızı toplayıp tekrar memleketlere döneceğiz inşallah. Ortam çok güzel. Yani kamp alanını çok güzel, güzel düzeltmişler. Herhangi bir sıkıntıda yan taraftaki otelden bize yardımcı oluyorlar. Bu avantajı çok hoşumuza gitti. Birlik beraberlik çok güzel oluyor. Gece arkadaşlarla oturup sohbet edebiliyoruz. Farklı farklı insanlarla tanışıp muhabbetler yaptık. Benim çok hoşuma gitti. Diğer arkadaşlar da bundan memnun kalıyor. İlerleyen zamanlarda yine gelmeyi düşünüyorum ama biraz soğuk oluyor. Ayaz esiyor. Onun için de bol bol ateş yakıp çadırların içinde arkadaşlarla muhabbet ettik.